Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. 1,5 yıldır, yani yaklaşık 18 aydır öğretmenlerimiz atama bekliyor ve bugün itibariyle 22.00'da mülakat sonuçları açıklandı arkadaşlar. Tabii ne olacak? 23 Kasım'da atama sonuçları açıklanacak, tercih sonuçları çok çok büyük bir ihtimalle de 2025 yılının Şubat ayında arkadaşlarımız göreve başlayacak gibi duruyor. Tabii bu da ne anlama geliyor? 2023 yılının ataması maalesef ki 2025 yılının Şubat ayında olacağı anlamına geliyor arkadaşlar. Tercihler 14 ile 20 Kasım arasında yapılacak. Sonuçlar 23 Kasım'da açıklanacak. Tabii sabahtan beri ortalıkta şu haber dolaşıyordu. Açıklanacak mülakat sonuçlarında sıralamalar olmayacak tarzında bir haber dolaşıyordu. Ben işte bunun çok çok büyük bir ihtimalle asılsız olabileceğini düşündüm. Çünkü eğer sıralamalar açıklanmazsa insanlar neye göre tercih yapacak, neye göre itiraz edecek? Bunun hakkında bayağı bir soru işareti vardı ama sonuçlar açıklandıktan sonra maalesef ki bu haberlerin doğru olduğunu gördük arkadaşlar. Ve açıklandıktan sonra bize şu bilgi verildi. Açıklanan sonuçlar KPSS ve mülakat puanlarından ortaya çıkan atama puanıdır. Yani şu an itibariyle bakanlık nezdinde sıralamalar açıklanmadı. Bunu da belirtmemiz gerekiyor. Açıklanacak mı, açıklanmayacak mı? Bunun hakkında da maalesef ki net bir bilgi verilmedi. Atamalar şu an için bunun üzerinden, bu puan üzerinden yapılacak. Bu da yani maalesef ki çok çok saçma duruyor arkadaşlar. Çünkü yani bakıyoruz sıralamalar neden açıklanmıyor? Maalesef bunun mantıklı bir açıklaması olmadığını belirtmemiz gerekiyor. Galiba arkadaşlarımız atanıp atanmadığını 23 Kasım'da görecek gibi duruyor. Çünkü <laughs> ya böyle devam ederse galiba puanlarımız ile tercih vereceğiz. Ya bakıyorum sıralama hakkında hiçbir şey yok. Bakanlık hiçbir şey söylemiyor. Ve şu an ortada maalesef ki büyük bir soru işareti, büyük bir sorun hakim gibi duruyor arkadaşlar. Yani bu insanlar sıralama olmadan neye göre tercih yapacak mesela? 60 bin kişi mi yani girip tercih yapacağız? Çünkü sıralama yok. Herkes puan üzerinden tercih yapacaksa büyük bir ihtimalle 60 bin kişi girip tercih yapacak gibi duruyor arkadaşlar. Diğer taraftan arkadaşlarımız işte sıralamalarını görmeden nasıl itiraz edecek, neye göre itiraz edecek? Bunda maalesef ki bir açıklaması yok. Eğer sıralamalar tercihlerden önce açıklanacaksa bunun açıklamasını insanlara şu an yapmak zorundasınız. Çünkü 3 gün sonra maalesef ki itiraz süreci başlayacak. Ama önümüzde sıralamaların açıklanmadığını görüyoruz. Bu da maalesef ki büyük bir çelişki arkadaşlar. Eğer bu açıklama gelmezse yani arkadaşlarımız önümüzdeki günlerde itiraz sürecine engel koyduğunuzu düşünebilir haliyle. Bunu da belirtmiş olalım arkadaşlar.
Sonuçlar açıklandı ancak halen sisteme girip sonucunu göremeyen arkadaşlarımız olduğunu belirtmemiz gerekiyor. Ayrıca gören arkadaşlarımız da sıralamalarını göremedikleri için ne olacağını kestiremiyor ve kestiremeyecekler haliyle. İtiraz süreci 28 Ekim ile 1 Kasım arasında olacak. Yani bugün ayın 25'i, bugünü saymazsak yarın 26'sı olacak arkadaşlar. 2 gün sonra da itiraz süreci başlamış olacak. Yani önümüzde çok çok kısa bir süre olduğunu belirtmemiz gerekiyor. Burada sizin nezdinizde buradan Sayın Bakanımıza ve değerli Milli Eğitim Bakanlığı camiasına seslenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Lütfen itiraz süreci başlamadan sıralamaları yayınlayın. Çünkü gerçekten 2 gün çok çok kısa bir süre ve siz 2 gün içerisinde sıralamaları yayınlamanız gerekiyor ki insanların itiraz edebilmesi için sıralamalarını görebilmesi de gerekiyor arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olalım. Ya şu an süreç bu şekilde. Ne söyleyeceğimi, ne yapacağımızı hiçbirimiz bilmiyoruz. Bazen de artık konuşamıyorum çünkü çok saçma bir süreç. İlk defa böyle bir şey yaşandı. Mülakat sonuçları açıklanıyor ama ortada sıralamalar yok. Sadece puan var. Ve bu insanlar ne yapacak? Şu an için kimse kestiremiyor arkadaşlar. Biz sizler nezdinde tekrardan Milli Eğitim Bakanı'na, Sayın Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'e ve değerli Milli Eğitim camiasına seslenmiş olalım. Lütfen 28 Ekim'e kadar sıralamaları açıklayın. İnsanlar itiraz edebilmek için sıralamalarını görmüş olsunlar arkadaşlar. Evet, yani söyleyecek pek de bir şey kalmadı. Herhangi bir gelişme olursa biz yine sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Abone olarak tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.